Meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Her ruhsat töreni bizler için ayrı bir heyecan. O nedenle bizler de en az sizler kadar esasen heyecanlıyız. Bugün aramıza katılacak meslektaşımız Avukat Sibel Erol. Avukat olma kimliğinin dışında aynı zamanda bir hak savunucusu, kadın hakları aktivisti, aktif siyaset hayatının içinde ve toplumu değişime ve gelişime ikna edebilecek cesur bir birey. Şimdi bu ünvanlarının yanına bir de avukatlık kimliğini ekleyecek ve toplumun hak arayışında bizlere tam destek olacak. O nedenle biz de kendisine güveniyoruz ve teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda ikinci meslek olarak yeni başlangıç yapmak isteyen tüm bireylere de cesaret ve ilham kaynağı olduğu için teşekkür ediyoruz. Bugünün başrolü olan meslektaşımızdan daha fazla zaman çalmak istemem. Bizler mesleğe girişte kabul ritüelimiz olan yemin törenimizi eda etmek üzere sizleri ayağa davet edeceğim. Meslektaşım, hazır mıyız? Hazırım. Şimdi ben tekrar edeceğim, arkasından da sizler rica edeceğim. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma,
namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Değerli misafirler, ritüelimize katıldığınız ve ayağa kalktığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi sizleri yerlerinize davet edebilirim. Ve ilk fotoğraf için kendime torpil isteyeceğim. Şimdi meslektaşım aramıza hoş geldiniz. Cübbenizi giydirmek üzere yanında staj yaptığınız Işık Hukuk Bürosu'nun değerli meslektaşları Avukat Tümer Çabuk, Avukat Olcay Demircan ve Avukat Utku Kıdımoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Ve evet, çok teşekkür ederim. Benim için çok kıymetli. 7 yıl beraber çalıştık, aynı yolu beraber yürüdük. Çok değerli Bülent Başkanımı da sahneye davet ediyorum.
Sağ olun.
Ve cübbeyi sizlere teslim ediyorum. Üstadlarıma. Buyurunuz efendim.
Buyurun.
Siz şunu kaçırırsınız şimdi.
Küpe gel.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Emeğiniz çok büyük. Çok teşekkür ederim.
Başarılı bir hukukçu olarak aramızda sizi görmekten çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Çok emeğiniz var. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bülent Başkanıma da ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Utku Bey ve Olcay Bey'e de yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü aile olarak Işık Hukuk Bürosu'nda çok keyifli ve çok güzel ve de öğretici bir zaman dilimindeydik.
Tebrik ederim.
Bülent Başkanım da dışarıdan bana her türlü desteğini hiç esirgemedi. Her zaman yanındaydı. Ayrıca bugün burada ben sözü aldım, kusura bakmayın, böyle bir aldım gidiyorum gibi geldi bir anda ama beni öncelikle burada yalnız bırakmayan büyük aileme çok teşekkür ediyorum.
Tabii ben zaten evet çok iyi yaptınız meslektaşım.
Herkesin kendi bürolarında çok büyük emekleri var. Hepinizin emekleri üzerimde çok çok büyüktür. Onu bilmenizi istiyorum ama şu anda burada ağlayan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz aile olarak iki kardeş kaldık. O da benimle her heyecanı beraber yaşadı. Ona da özel bir teşekkürümü buradan borç bilirim.
Biz de tebrik ederiz.
Hepiniz baromuzun yeni döneminde zaten sizlerle birlikte olmak benim için bir şeref. Çok heyecanlıyım. Konuşmak ilk kez bana bu kadar zor geldi. Ben konuşmaktan hiç zorlanmazdım ama bugün çok zorlanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu onurlu günde benimle beraber olduğunuz için az önce ant içtim. Emin olun o andın gereğini yerine getireceğim. Bir kez daha sizlere söz veriyorum. Sağ olun.
Ben üstadlarımdan da duygu ve düşüncelerini rica ederim ama gerçi Tümer abi ben de beraber çalıştım. Az, öz ve çok net konuşur. <laughs>
Ben Sibel Hanım'ı tanıdığımdan beri, yani birlikte çalışmaya başladığımızdan beri gerek bilgisi gerekse yaşam tecrübesiyle bize ve büromuza çok büyük katkıları oldu. O anlamda biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Onun dışında bugüne kadar başarılı bir anne, başarılı bir siyasetçi, şimdi de başarılı bir hukukçu olarak aramızda olacak.
İlk defa bu kadar uzun konuştum, duygulandım. Yemin töreni harici o da beni ayrı duygulandırdı.
Siyaseten konuşmam gerekiyordu.
Son 3 senedir biz bu kadar konuşmadık.
Beraber staj dönemini beraber geçirdik.
Çok keyifli, çok eğitici, çok mükemmel derecede işine saygılı, ilgili bir stajyerimizdi.
Evet.
Çok mutlu ve güzel zamanlar geçirdik. Kendisine bundan sonraki meslek hayatında başarılar diliyoruz. Biz bir aileyiz zaten her zaman için. Staj bitse de Işık Hukuk Bürosu olarak kendisini her zaman desteklemeye, arkasında olmaya devam edeceğiz. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sana biraz zaman kazandırayım açıkçası. Bülent Başkan'a vereyim sözü. Sen orada heyecanlı yenersin, olur mu? <laughs> Bülent Başkanım, siz neler demek istersiniz?
Evet, değerli başkanım, kıymetli yönetim kurulu üyesi, meslektaşlarım. Bugün bizlerle bu arada olan, birlikte olduğumuz değerli misafirlerimiz. Sibel Hanım'ı ben de uzun süredir tanıyorum. Fakülte hayatının son bölümüne tanıklık ettim. Sonrasında staj dönemine tanıklık ettim. Çok başarılı bir avukat olacağına olan inancımı sizlerle paylaşmak isterim. Tabii ülkemizin özellikle son döneminde hukuk alanında, adalet alanında ve demokrasi alanında özel bir dönemden geçtiğimize inanıyorum. Sizler de aynı inançta olduğunuzu biliyorum. Onun için kendini yetiştirmiş hukuka, adalete, özellikle yargı bağımsızlığına, hukukun üstünlüğüne ve en başta da güçlü savunmaya ihtiyaç daha da fazla olduğu bir dönemde aramıza katıldı. Çanakkale Barosu ailesinin arasına katıldı. Stajını yaptığı büroyu çok yakından biliyorum. Tümer abi diyeyim, Olcay diyeyim. Onlar da çok yakın kardeşlerim, dostlarım. Onlardan da edindiği mesleki tecrübeleri ve her hukukçunun olması gereken bir hayat duruşu ve demokrasi, hukukun üstünlüğü duruşuna çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Kendisine bu yolda da başarılar diliyorum.
Biz şimdi toplantılarda en genç meslektaşımızdan başlıyoruz esasen söz vermeye. Bu sefer tersi oldu ama heyecan açısından verimli olmuştur diye tahmin ediyorum. Meslektaşım, söz sizde. Siz ne demek istersiniz?
Bu kadar güzel ve doğru lafın üstüne söyleyecek pek bir şey kalmadı. <laughs> Ben Sibel Hanım'a, Sibel ablaya başarılar diliyorum meslek
Arkadaşların görüşlerine katılıyorum.
Evet.
hayatında.
Tamam.
Ama benden diyecek bir şey yok yani.
Evet. Önceki beyanları tekrar ettiniz meslektaşım. Sizlere evet, tabii, peki öyle olsun.
Ben izninizi istiyorum.
Biz topluca bir fotoğraf çektirecektik ama siz de tabii çiçeğinizi, hepimiz heyecanlıyız, evet.
Çiçekler de renk katsın.
Buyurun.
Bu çiçekleri size Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu adına takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizinle yaptığımız telefon konuşmasını da burada izninizle söylemek istiyorum.
Evet.
Hani şu gece yarılarına kadar, sabahlara kadar bir odada kapalı kalıp ders çalışırken başkanım siz o kapalı duvarların arkasını görüyorsunuz demiştim. Siz de bana biraz bana mezun olana kadar yeter demişti.
Yetmeyebilir.
Evet, ileriyi gören bir kadındır arkadaşımız.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma
Kısacık bir ricamız olacak. Biz yönetim ve meslektaşlarımızla beraber bir fotoğraf rica edeceğiz ve sonrasında biliyorum başrol oyuncumuzla sizlere hem tebrik etmek istiyorsunuz hem fotoğraf çektirmek istiyorsunuz. Müsaade olacak ama evet bir beraber çektirelim sonra. Beraber kaçış yok. Kaçış yok. Evet, evet, katılıyorum. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar aramıza hoş geldiniz.
Yanımda olduğunuz için çok sağ olun.
Bir de yönetimle rica edeceğiz, değil mi arkadaşlar?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.